Abi söylüyor musun abi? Tamam. Söylüyorsun değil mi abi? Evet.
Sevgilim bak yine ben sana yazıyorum öyle, takılma sen buna. Boş ver be sen bak hayatına, sarıl manitana, gezin siz kol kola. Kaderim kötüydü sevgilim, yapacak hiçbir şeyim yoktu ki lan benim. Ama sen şuna da inan ki sendin tek hayalim, arıyor gözlerim. Yokluğun inan ki çok acı, kalbimde sızıntı, yok ki bir faydası. Ayırmak hiç kolay değil ki, can ile damarı yıktın hayatımı. Şimdi sen söyle mutlu musun? O zengin piçine bana doğru söyle.
Benim keyfin hep yerinde, güzel her gece yatağın üstünde. Ama ben kıyamazdım inan, elimi tutmaya, öpüp sarılmaya.
Terk edip
gitmek kolaydı ya, söylesene bana,
değer miydi buna?
Ne desem boş gelecek sana, konuşmam ben daha, beddualar sana.
Takılma hadi sen bunlara, fırla yatağına, gir yorgan altına. Lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay.
Abi süper söyledin ya.